Evet, bu bir Naruto övme videosu. Şimdi öncelikle başyapıt nedir? Nedir harbiden? Bakalım bir Google'dan. Başyapıt, ustalık ürünü olan, çok üstün ve kalıcı nitelikte olan yapıtlar. Yani oyunlardan örnek verecek olursak Red Dead Redemption 2, Half-Life, Mafia 2 gibi oyunlar. Filmlerden örnek verecek olursak Godfather, Scarface ve The Dark Knight filmleri. Diziler için örnek verecek olursak Breaking Bad, Sopranos ve Prison Break gibi seriler başyapıt olarak atfedilir. Peki animeler için? Evet, animeler hususunda da bolca başyapıt var fakat onlardan biri kesinlikle Naruto. Soruya gelelim. Naruto neden bir başyapıt? Videoya geçmeden önce seriyi nasıl değerlendireceğimi anlatayım. Değerlendirme ana başlık üzerinden gidecek. Ana başlıklar daha doğrusu. Öncelikle protagonist, pilot, yan karakterler, antagonistler, müzikler ve bu bir shonen serisi olduğu için tabii ki savaşlar.
Uyarı.
Bu video Naruto serisi hakkında büyük spoilerlar barındıracak ve ayrıca kendi yorumlarımı kattığım kısımlar küfür de içerecek. Küfüre hassas biriyseniz bunu dikkate alarak izleyiniz efendim.
Uyarı bitti.
Ve başlamadan önce abi
Naruto overrated. Yarram gibi seri, onu izleyeceğine ilk serisini izle. İlk serisi çok daha iyi diyecek
Arkadaşlar için.
Dalağını sikerim senin ha.
Her neyse, başlayalım. Ana karakterimiz Konoha köyünden Naruto Uzumaki. Naruto kardeşimiz annesini ve babasını doğumda kaybetmiş, kimsesi olmayan, haylaz, laubali, köyde salak saçma hareketler yapan bir çocuktur. Fakat yaptığı bu hareketlerin arkasında aslında bir isteği var. İlgi görmek. Annesiz ve babasız dünyaya gelmiş ana karakterimiz hayatı boyunca ne bir anne şefkati görmüş ne de bir baba desteği. Hiç arkadaşı yok ve doğumunda vücuduna mühürlenen 9 kuyruklu tilki yüzünden köy halkı tarafından korkulmakta ve dışlanmaktadır. Fakat onca kederin arkasında yüzünde gülümsemesi eksik olmayan iyi kalpli bir çocuktur. Yani Naruto'nun çıkış hikayesini bu şekilde özetleyebiliriz sanırsam. Naruto objektif olarak baktığımızda öyle çok iyi yazılmış bir karakter falan değil bana göre. Fakat çok ikonik bir karakter. O aptal saptal hareketleri, en beklenmeyen anda en beklenmeyen hareketleri sergileyen, son ana kadar pes etmeyen inatçı yapısı seriyi güzelleştiren ana faktörlerden biri kesinlikle. Fakat Naruto serisi tek bir ana çıkış noktası olmayan, yaptığı çoğu şeyi belirli standartların üstünde yapan bir seri. Bu da bizi serinin yan karakterlerine getiriyor. Serinin bana göre çıkış noktası olan yan karakterler. Naruto'da yan karakterden bol şey yok fakat ben en önemlilerinden bahsedeyim. Sakura, evet eninde sonunda bu haras karıya gelecekti konu
Kimse beni sevmiyor.
diye takılan fakat gayet normal aile bağlarına sahip olsa da elindekilerin değerini bilmeyen, aptal aptal hareketleri ve tripleriyle insanı ölümlerden ölüm beğendiren bir karakter Sakura. İnsanların Sakura'ya olan nefretini anlasam da şahsen War Arch'ın sonlarına doğru çekilebilir olarak görüyorum. Ortadaki halinin ise zaten bir ziyanı yok. Fakat Naruto'yu ilk izlediğim dönemlerde her sahnesinde buhranlardan buhranlara giriyordum. Klanı öz abisi Itachi Uchiha tarafından katledilen Uchiha Sasuke abisinden intikam almak için güç peşinde koşan, soğukkanlı, yetenekli biri olsa da tam bir imodur ve bazen bazı tripleri izlerken insanı dedirtir.
Tamam kral ya sensin.
Yani çok sağlam bir karakter gelişimi vardır. Yıllardır kin beslediği abisini eninde sonunda yenip klanın intikamını aldığını düşündüğü esnada ise Tobi gelir ve Sasuke'ye abisi hakkında gerçekleri anlatır. İzleyenlerin de bildiği gibi Itachi'nin kendi klanını katletmesinin arkasındaki motivasyon iç savaşı engelleyip köydeki huzuru korumaktır. Ve Kardeşinin hayatını kurtarmak için gerçekten çok sağlam bir topun altına girmiştir. Abisi hakkında gerçekleri öğrenen Sasuke bütün uluslara savaş ilan eder ve ideolojisi değişir. Amacı klanının intikamını almaktan bu boktan dünya düzenine bizzat ben bir ayar çekeceğim olmuştur. Fakat bu hedefi yine Naruto ile çakışır. Ve Valley of the End'de son bir düelloya tutuşan Sasuke ve Naruto savaşın sonunda ölümün eşiğine gelirler ve Sasuke kaybını ilan eder. Daha sonrasında günahlarının bedelini ödemek için dünyayı gezmeye karar veren Sasuke köyünü gölgelerin içinden koruyacaktır. Ya hakikaten iyi yazılmış bir karakter olduğunu düşünüyorum Sasuke'nin. İnişli çıkışlı hikayesi, yaşadığı olayların karakterine olan etkisinin izleyiciye iyi yansıtıldığı kanısındayım. Ha Konoha köyünün abisine yaşattıkları için Konoha'yı yerle bir edeceğim kararını verdiğinde durup bre amına koyduğum abin o köy için kendini feda etti demen yoktur ama Sasuke'nin bakış açısıyla düşündüğümüzde ona da hak vermek zorunda kalıyoruz. Bütün uluslara Copy Ninja olarak nam salmış Hatake Kakashi eğlenceli kişiliğinin arkasında epey boktan bir hayata sahip aslında. Genç yaşta babası intihar etmiş, senseisi ölmüş, çocukluk arkadaşı Obito 3. Büyük Ninja Savaşı'nda bir görevde kendisini onun için feda etmiş. Obito'nun çocukluk aşkı ve takım arkadaşı olan Rin'i ise yanlışlıkla kendi elleriyle öldürmek zorunda kalmıştır. Bayağı kalbine Chidori saplıyor amına koyayım yani. Sol gözünde çocukluk arkadaşı Obito'nun ona hediyesi bir Sharingan taşıdığı için Sharingan no Kakashi diye de bir lakabı vardır ayrıca. Yani Kakashi'nin karakter gelişimi hakkında konuşmak garip olur. Çünkü izlerken karakter gelişimini göremiyorsun. Adamın geçmişini çok sonradan öğreniyoruz. Genel olarak stabil bir karakter sergiliyor seri boyunca. Ama konu savaşa geldi mi adam bir kere bir hayal kırıklığına uğratmıyor. Itachi ile karşılaşması dışında tabii. <laughs> O biraz hayal kırıklığıydı harbiden Kakashi için. Dediğim gibi seride yan karakterlerden bol bir şey yok. Shikamaru'sundan tut Rock Lee'sine, fakat her birinden bahsetmem videonun süresini epey uzatır. Ondan dolayı en göz önündekilerden bahsettim. Sıradaki başlığa geçelim. Naruto ileride çok güçlü bir shinobi ve Hokage olmak istemesine karşın son derece yeteneksizdir ve Shinobi Akademisi'nde genelde taşak konusu olur. Fakat gün geçmeden akademiden mezun olur ve artık acemi bir shinobidir Naruto. Akademiden mezun olan öğrenciler üçlü gruplara ayrılırlar ve başlarına bir Jonin öğretmen koyulur. Naruto'nun da kara bahtını sikeyim ki aynı zamanda hem platonik aşkı Sakura ve düşmanı olarak gördüğü Sasuke ile aynı takıma düşmüş ve bütün Joninler arasında sınavını geçmesi en zor olan Jonin öğretmen Hatake Kakashi'nin idaresinin altındaki takım 7'nin bir mensubu olmuştur artık. Buradan sonra Hokage olmaya kadar ilerleyecek yolculuğunda bir sürü engel ile karşılaşacak olan ana karakterimiz bu engellerin üstesinden gelebilecek midir? Kabaca serinin pilotunu bu şekilde özetleyebilirim sanırsam detaya girmeden. Sasuke'nin bağlarını kopartıp köyden ayrılmasından sonra pilot da bir ufak değişiyor tabi. Naruto'nun mentalitesi Hokage olmaktan çok o Sasuke buraya gelecek amına koyayım'a dönüyor. Yani eleman takık <laughs> 500 bölüm yılmadan etmeden Sasuke'nin peşinden gidiyor ciddi ciddi. Ama kendi içerisinde tutarlı bir hikayesi var. Hedef ve hedef doğrultusundaki yolculuk. Training arch'ları olsun, savaş arch'ları olsun gayet yeterli geliyor bana. Mükemmel bir hikayesi ve hikaye işleyişi yok Naruto serisinin. Dediğim gibi Naruto serisi her şeyi kusursuz yapmıyor. Naruto'yu başyapıt yapan etken tek tük başlıklar değil. Bütün başlıkları belirli bir seviyenin üzerinde, bazı bazı başlıkları ise en üst seviyede yapması. Hem en üst seviye demişken, Naruto'nun en üst seviyede yaptığı bir şey varsa onlardan biri kesinlikle savaşları.
Naruto izlediğim animeler arasında net en iyi savaşlara sahip anime. Koreografisi, ses yönetimi, eşleşmeleri, savaşların manevi anlamı her şeyle peak. Obito vs Kakashi, Sasuke vs Itachi, Naruto vs Sasuke, Naruto vs Pain, Rock Lee vs Gaara, Might Guy vs Madara, Obito vs Minato. Say say bitmiyor amına koyayım, gerçekten nefesim kesildi. Daha da sayarım da hani kafi. Her biri de çok iyi yani. Özellikle ses yönetimi ve savaş koreografisi. Bırak animeleri, hiçbir yapımda bu kadar iyi ses yönetimi ve savaş koreografisi görmedim. Her bir yumruk hissediliyor, her bir hareket okunuyor. Felaket akıcı. Ha bu arada eşleşmeler ve savaşların manevi anlamları derken oturup dertleşmiyorlar. Ondan bahsetmiyorum. Yani Obito vs Kakashi, Sasuke vs Itachi, Shikamaru vs Hidan gibi dövüşlerden bahsediyorum. Yani Shikamaru vs Hidan demişken o savaş neydi amına koyayım ya. O Hidan'ı yer altında mühürleyince ben bile saygı duruşuna geçmiştim. Serinin belki de en güçlü yanı villainlar. Seri Madara, Obito, Pain, Itachi gibi antagonistlere sahip. Her birinin kendince felsefeleri var tabii fakat çoğunun ortak noktası oğlum adam aslında haklı lan dedirtebilmeleri. Bir seriyi izlerken antagonist aslında haklı lan diye içinizden geçiriyorsanız bilin ki iyi bir seri izliyorsunuz. Son zamanlarda bunun eksikliğini ben epey çekiyorum şahsen. En son ne zaman bir oyun, dizi, film tüketirken bu soruyu sorduğumu hatırlamıyorum zira. Madara'nın planı Mugen Tsukuyomi'yi duyunca şahsen şu muhabbet gerçek olsa razı olacak çok fazla kişi vardır dediğimi hatırlıyorum. Bunun yanı sıra her biri çok iyi yazılmıştır. Yaşadıkları sonucu yürümeye başladıkları yol her birinin tutarlı ve tok. Fakat bu saydığım 4 isimden sadece ikisinin sonu tatmin edici bitiyor. O da Obito ve Itachi. Naruto bence bir başyapıt olsa da maalesef Sikim Sonic Plot Armor zımbırtısından muaf değil. Ha bir Bleach kadar batmıyor gözünüze ama yine de hissediliyor Plot Armor. Sikeceğim şu arkadaşlığın gücünü gerçekten. Ne güçmüş amına koyayım. Komik bıyıklı adamı bile soykırım yapmamaya ikna edebilecek bir konuşmacı Naruto cidden. Yazılmışlık bir yana her biri ortaya çıktığında ya evet bizimkiler yarrağı büyük ihtimalle yedi dedirtiyor. Çünkü adamlar aynı zamanda hem durdurulamayan güç hem de hareket ettirilemeyen nesne gibi hissettiriyorlar. Kakashi gibi bir karakteri tek bakışıyla komaya sokan Itachi, 5 Kage'yi tek başına tarumar eden Madara, daha 13-14 yaşlarında Minato ile baş başa kapışabilen Obito, Konoha'yı tek bir hareketiyle tuzla buz eden Pain. Hem seyir zevki açısından iyiler hem de iyi yazılmışlar. E daha ne olsun değil mi? Ve son olarak müzikler. Müziklerin başlıklarda olmasına şaşıran var mıdır bilmiyorum ama müzikler sahnelerin kalbinin attığı noktadır bana göre. Doğru sahnede giren doğru müzik sahnenin etkileyiciliğini 1-2-3 kat arttırıyor benim gözümde. Karakter tema müzikleri, savaş OST'leri, tema müzikleri her biri hakikaten çok iyi. Doğru yerde vurduğunda kalpleşen Sadness and Sorrow mu dersin, Rising Fighting Spirit mi dersin, Akatsuki tema müziği mi dersin? Hepsi çok ikonik. Bleach'ten sonra ikinci sıramda yer alıyor Naruto müzikler açısından. Yani evet, bahsedeceklerim bitti aşağı yukarı. Burayı videoya koyar mıyım bilmiyorum. Kurguda kesebilirim. Hiçbir fikrim yok. Fakat Naruto benim için özel bir seri. Objektifliğimi istemeden kaybetmiş olabilirim bundan dolayı. Ama seri üzerine biraz daha boş muhabbet ettiğim bir kısım da olsun istedim. Genel olarak sevmediğim yönlerinden bahsetmek vesaire. Yani sevmediğim yönlerden bahsedecek olursam Naruto'da sevmediğim en büyük yön bu amına kodumun plot armor'u. Yani nefret ediyorum bu illetten yani. Hiçbir seri muaf değil bu boktan. Her seri, her canlı bir gün ölümü tadacaksa her seri bir gün plot armor'u tadacaktır. Plot armorsuz seri olmaz. Polat Alemdar sendromu bildiğin. <laughs> Amına kodumun Polat'ı ne yaşattın bize.
Yani şöyle bir baktığımda gerçekten Madara gibi bir karakterin o şekilde ihanete uğrayıp gebermesi. Evet, mantık çerçevesine oturtulmuş neymiş işte Zetsu aslında senin iraden değilmiş de Kaguya'yı diriltmeye çalışıyormuş da falan filan. Naruto gibi, Naruto diyorum, Madara gibi bir karakterin o şekilde patlayışını görmek insanın sinirini bozuyor. Veya ne bileyim Sakura'nın Obito'nun gözünü çıkartmadığı o sahnede, bilmiyorum o sahne kaç dakikaydı hatırlamıyorum veya kaç saniyeydi. O sahne benim gözümde şöyle bir 3 sene falan sürdü. O gözle bakışı siktiğimin karısı bildiğin Hint dizilerine döndü. Hani Murat Söner eleştiri videosu çekecekti. Zor tuttum, dedim abi yapma. Gerek yok. <laughs> Ya bilmiyorum, o sahneler falan epey canımı sıkmıştı. Seride genel olarak bazı yerlerde hakikaten bir, hele ki ilk seride Hint dizisi şeyi var. Ne denir? Ne diyordum ya ben? Ne diyordum oğlum ben? Ne dediğimi unuttum. Ha aynen. Naruto'da genel olarak bir Hint serisi kıvamı var. Özellikle ilk seride. Gözlere zoomlamalar, böyle ses efektleri falan. İlk izlediğimde hissetmedim de üçüncüye dördüncüde artık hani abi bir üç gün dinlemek ya.
Yatalım, 3 gün dinlenelim yani. Allah.
İşte başka neyden dırdır edebilirim Naruto hakkında? Naruto hakkında öyle çok dırdır edecek bir şeyim yok ya. Ha tabii Naruto kusursuz bir seri değil. İlk izlediğim animelerden olması benim gözümde ekstra bir kredi sağlıyordur elbet. Ama bütün bunları göz ardı ettiğimizde bile elimizde yine yapılmış en iyi shonenlerden biri kalıyor. Valla diyecek çok da bir şey yok. Kaçıyorum ben. Hoşça kalın.